Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç yıl önce çekmiş olduğum temel seviye katil rehberini tekrardan revize ediyoruz. Hem oyun içerisinde çok fazla değişiklikler oldu hem de o zamandan bu yana benim kanalda bayağı gelişti. O nedenle tekrardan bunu güncel şartlar altında bir kez daha çekmek istedim. Bu ilk video temel seviye olacak ve çok temel şeyleri sadece baz alacağız. Oyuna yeni başlamış arkadaşlara yardımcı olmak hedefim. Bunun bir de ikinci partını çekeceğim. Onda da ileri seviye taktikler hakkında konuşuyor olacağız. Hatta daha fazla sizlerden talep gelirse de bunun Survivor versiyonunda çekmeyi planlayabilirim. O nedenle bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim ayrıca. Hadi şimdi ilk taktiğimizle başlayalım. İlk dikkat etmemiz gereken detay, bu oyuna yeni başladık. Ne yapmamız lazım? Oyun çok fazla karanlık bir atmosfere sahip. O nedenle eğer Nvidia filtresi kullanmıyorsanız oyun size bu şekilde gözükecek. Gördüğünüz gibi çok karanlık. Survivor'ları ya da etraftaki herhangi bir şey ayırt etmesi çok fazla zor. Bu görüntüyü bu görüntü haline getirmek için yapmanız gereken ayarların hepsi bu şekilde burada sizlere açıyorum. Bu şekilde ayarlarsanız yazıyor. Bunları nasıl ayarlayacağını bilmiyorsanız ya da Nvidia değil A M D kullanıyorsanız neler kullanabileceğinizi bilmiyorsanız da bunun hakkında ayrıca detaylı bir videom var. Aşağı açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan erişim sağlayabilirsiniz. Bilenler için de ayarlar bu şekilde. Bu ayarları kullanarak siz de bu görüntüyü tekrardan bu görüntü haline getirmeyi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Nvidia ayarları bu şekilde, renk ayarları çok önemli. Nvidia renk ayarlarımızı yaptık fakat oyuna hangi katille başlamamız lazım? Size bu konu hakkında birkaç tane öneride bulunacağım. Zaten sık sık soruyorsunuz. Kolay katillerle başlamanız hepiniz için daha önemli. Direkt oyuna Nurse ya da Blight gibi zor katillerle başlamayın. Onları kontrol etmesi gerçekten çok zor arkadaşlar. O nedenle başlayabileceğiniz katillerden bir tanesi Palyaço. Şişelerin kullanımı çok yavaş. Survivor'lara sürekli olarak şişe fırlatarak onları yavaşlatıp onlar arasındaki mesafeyi kapatmanız sizin için oyun başlangıç açısından çok kolay olacaktır. O nedenle Palyaço ile başlayabilirsiniz. Bir diğer önerim ise Çete arkadaşlar. Çete yine özellik kullanımı çok basit olan katillerden bir tanesi. Hem özellik karşınızda paletlerden kayabiliyorsunuz hem de pencerelerden çok rahat atlayıp Survivor'ları rahat rahat yaralayabiliyorsunuz. Geriye sadece yere düşürmek kalıyor. Onları da birazdan anlatacağım taktiklerle zaten çok rahat başarabileceksiniz. Bir diğer önereceğim katil Leatherface arkadaşlar. Hook takaslarında inanılmaz güçlü. Sizin izin vermediğiniz takdirde hiçbir hook'u sizin elinizden alamayacakları bir katil. O nedenle oyunlarda tilt olduğunuz zaman garanti bir win kazanmak istiyorsanız ya da en azından birilerini öldürmeyi başarmak istiyorsanız kesinlikle Leatherface bu konuda sizin çok işinize yarayacak. Astığınız adamı siz gerçekten izin vermediğiniz sürece alması imkansız. Ayrıca oynanışı da testleri kullanımı da çok basit. O nedenle Leatherface sizlere önerebilirim. Ve son olarak önereceğim katillerden bir tanesi ise Myers arkadaşlar. Myers de yine sağ tık kullanımı, özellik kullanımı çok basit olan katillerden bir tanesi.
Tek dikkat etmeniz gereken konu yüzde doksan dokuza kadar üç level'ınızı bekletiyorsunuz. Daha sonrasında adamın dibine girip üç level açıp onlara ansızın tek atabiliyorsunuz. Sürekli olarak tek atabileceğiniz ve pencerelerden moddayken hızlıca geçebileceğiniz katillerden bir tanesi olduğu için Myers'i de yine başlangıç olarak öneriyorum. Fakat add-on konusunda birazcık dikkat etmeniz lazım. Yanlış add-onları aldığınız takdirde oyun sizin için çok zor olabilir. Çünkü bazı add-onlar çok farklı şekilde çalışıyor. Ve sadece Myers üzerinde değil, diğer katiller, az önce önerdiğim katiller için de geçerli. Kanalda bir sürü rehber videoları var. Hangi add-onları almanız gerektiği, hangi perkleri tercih etmeniz gerektiği o rehber videolarında da yazıyor arkadaşlar. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi geçtik üçüncü adıma. Üçüncü adım ise iz takibi. Survivor'ların ne tarafa koştuğunu anlayabilmeniz için arkadaşlar arkalarından Survivor'lar iz çıkarıyor. Yürüdükleri takdirde herhangi bir şekilde arkalarından iz çıkarmıyor ve dümdüz hiçbir şekilde nereye gittiğini sizin anlamanıza müsaade etmeden bu şekilde iz çıkarmadan devam ediyorlar. Ne zaman ki koşmaya başlarlarsa arkalarından bu şekilde turuncu turuncu izler çıkartıp Survivor'ların ne tarafa gittiğini, içeri mi döndü yoksa dışarıdan mı devam etti, bu şekilde anlamanızı sağlayacak bir kolaylık var. Survivor yürüdüğünde bu durum kesiliyor ve gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde arkasından iz çıkarmıyor. Koşmaya devam ettiği takdirde tekrardan arkasından turuncu izleri çıkarmaya devam ediyor. Kovalarken Survivor'ları buna dikkat etmeniz lazım. Bu turuncu izler her zaman sizin için gösterge olacak. Bu turuncu izleri takip ederek Survivor'ları rahatlıkla bulabilirsiniz. Size bu konuda yine yardımcı olabilmesi için bir tane perk önereceğim. Yırtıcı perki Umacı'nın kendi Teachable perklerinden bir tanesi. Bu perki aldığınız zaman izler birbirine daha yakın gitmeye başlıyor. Survivor'ımız koşmaya başlasın. Arkasından çıkan izler az önceki gördüğünüz izlerden çok daha birbirine birleşik ve ne tarafa gittiği çok daha bariz anlaşılıyor. Fakat ben yine de bu kadar işe yaramasına rağmen sizlere bu perki kullanıp bu perk ile alışmanızı hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Normal oyunun kendine ait çiziklerini takip etmekte ustalaşırsanız sizin için daha iyi olur. Ama yine de karşılaştığım durumlardan bir tanesi olarak da renk körü arkadaşlarımız genelde bu iz konusunda birazcık sıkıntı yaşıyor. Yine bu yırtıcı perkini kullanarak belki bu durumu biraz daha indirgeyebiliriz. Dördüncü adımımız spotlara yakından dönmek. Survivor'ı kovalarken her zaman bu kovaladığımız spotların yakınından, dibinden dönmeye çalışın. Eğer yakından dibinden dönmezsek, bu şekilde uzaktan uzaktan kovalarsak Survivor her zaman dibinden koşacağı için biz asla mesafeyi kapatamayacağız ve resmen bir süre sonra o bize yetişiyormuş gibi, hatta hiçbir şekilde Survivor'a mesafemizi kapatamadan ona hiçbir şekilde yetişemeyeceğiz. Yapmanız gereken şey çok basit. Spotun dibine kadar yanaşmanız lazım arkadaşlar. Bu şekilde kafanızı sürte sürte resmen bu spotlarda kaya kaya müdahale etmeniz lazım. Ancak böyle bu şekilde yandan yandan yapışa yapışa giderseniz Survivor'a hasarınızı rahatlıkla vurabilirsiniz. Yapmanız gereken burada çok basit.
Geldik beşinci adımımıza. Bu adımımızda da Survivor'lara karşı açık spotlarda herhangi bir şekilde fake atmanızın size zarar vereceğini anlatacağım arkadaşlar. Bu tarz açık spotlarda herhangi bir şekilde fake atmaya çalıştığınız durumda Survivor'la siz birbirinizi görebileceğiniz için bu hiçbir işe yaramayacak. Siz fake attığınız zaman Survivor ters yöne koşmaya başlayacak. Hatta bunu yaptığınız için size karşı mesafesini korumaya daha da fazla devam edecek. Ekstradan bir tur daha vermiş olacaksınız Survivor'lara. Yapılan hatayı önce göstermek istiyorum. Survivor'ın peşinden koşuyorum bu şekilde. Herhangi bir yerde fake atıp geri dönmeye çalıştığım zaman Survivor sürekli olarak ters yönüne koşacağı için asla ona bu fake'leri atarak yetişmem mümkün değil. Daima her zaman peşinden koşmalıyım. Onun bir şekilde hiçbir şekilde fake atmadan peşinden koştuğum takdirde eninde sonunda ona zaten yetişebileceğim. Burada herhangi bir mind game atmamın herhangi bir şekilde bana bir yararı olmayacak. O yüzden bu tarz açık spotlarda asla fake atmayın. Geçtik altıncı adıma. Zayıf paletleri kırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Zayıf paletlerden kastım da bu tarz yan tarafları kısa olan paletler. Survivor'ın direkt devirip koşmaya devam etmesi gereken paletler. Buradaki pencerenin burada olmadığını varsayarak buradaki anlatmayı size yapıyorum. Eğer ben buradaki paleti kırarsam Survivor arkadaki başka bir spota kadar yetişebileceği için buradaki paleti kırmayıp Survivor'la bu spotta döne döne oynamanız ona olası bir durumda hata yaptığı herhangi bir fake yediğiniz durumda hasar vermenizi sağlayacak. Çünkü atlamak ya da atlamamak arasında bir seçeneği var. Mesela burada fake yedik ama burada tekrardan bana fake atmaya çalıştığı için mesela hasarı yedi. Bu şekilde bu tarz spotlarda Survivor'a hemen yetişebileceğiniz için bu paletleri kırmamanız, etrafında dönerek oynamanız sizin için daha yararlı olacak. Şimdi ise güçlü paletleri kesinlikle kırmanız gerektiğini, kırmadığınız takdirde Survivor'ı asla yakalayamayacağınızı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Mesela bu palet cim paleti. Ben eğer bu paleti kırmazsam karşımdaki Survivor'a imkansız burada yakalayamam arkadaşlar. Örneğin bir deneyelim. Şurada herhangi bir şekilde ona fake atarak ya da fake atmadan dümdüz üzerine koştuğum hiçbir durumda asla ne kadar denersem deneyeyim hasarımı vuramayacağımı görmenizi istiyorum. Bu paletin kırılmadığı takdirde o Survivor sadece bu paletten kayarak beni gafil avlamayı başarabiliyor. Bir ışık gizleyerek bunu mesela deneyelim şurada. Aynı şekilde yine gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sadece adamın paletten kayması yeterli. Ben onu kırmadığım sürece asla burada Survivor'a hasar vurmayı başaramayacağım. Bu paletlerin daima kırılması lazım, yoksa Survivor'ı yakalayamazsınız. Sıradaki maddemiz Survivor'ların pencereden geçme hızları arkadaşlar. Survivor'la şu anda ben umacı oynadığım için herhangi bir şekilde görünmezlik modunda olduğum için chase esnasında değilim ve Survivor gördüğünüz gibi sınırsız bir şekilde pencereden kafasına göre atlamayı sürdürebiliyor. Ne zaman ki Survivor'ların sınırı başlıyor onu bahsetmek istiyorum. Şöyle hemen görünmezlikten çıkıyorum ve Survivor'la aramızdaki kovalamacayı başlatıyoruz. Kovalamaca başladıktan sonra Survivor'ın üç defa atlama hakkı var. Birincisini attı.
İkincisini attı ve üçüncüyü attığı takdirde Survivor'a bu pencere kapanıyor arkadaşlar. Bu pencere şu anda sadece bu Survivor'a kapalı. Yani bir takım arkadaşı olsaydı bu pencereden atlayabilecekti. Ama biz bu sayıları sayarak chase esnasında üç defa atladıktan sonra kapanacağını bildiğimiz için kapanma esnasında Survivor'ın agresif bir şekilde üzerine yürüyüp rahatlıkla hasarımızı vurabiliriz. Bu tarz taktikleri, bu tarz pencereden atlama sayılarını kovalamacı esnasında saymanızı tavsiye ederim. Sıradaki maddemiz T-Walls ile alakalı. T-Walls'un ne olduğunu bilmeyenler için ilk önce göstereyim. Şurada ve şurada pencere olan, yani şu spotun tamamına T-Walls deniyor arkadaşlar. Bu T-Walls'larda genelde yeni başlamış katiller yanlış oynuyor. İlk önce neden yanlış olduğunu ve nasıl yanlış oynandığını sizlere göstermek istiyorum. Survivor karşımda bu şekilde gördüğünüz gibi peşinden koşmaya, burada chase atmaya başlıyoruz. Survivor benim dışarıdan koştuğumu bildiği için buradaki pencereyi kullanmayacak ve kendisini karşı pencereye atacak. Ben hata yapıp buradan koşmaya devam edersem aynı şekilde yine içeriden dönüp karşı pencereden atlamaya devam edecek. Yani dışarıdan döndüğüm sürece bana karşı hiçbir risk almadan bu şekilde bütün pencerelere atlama hakları bitene kadar, yani toplamda üç tur devam edebiliyor ve hatta mesafeyi bana açmaya devam dahi etmeye devam ettiğini görebiliyorsunuz. Bu şekilde patlama hakkı bitti. Bir pencere burada kapandı ve son olarak da burası da kapandı, artık spottan çıktı ve T-Walls'u Survivor başarılı bir şekilde oynamış oldu çünkü biz hatalı oynadık. Peki bu spotta nasıl oynamalıyız onu gösteriyorum. Survivor'ımızı yine kovalamaya başlıyorum. Karşıdaki pencereden atladı. Ve bu noktaya geldiğimiz zaman dışarıdan değil içeriden dönmeniz lazım arkadaşlar. İçeriden döndüğünüz takdirde Survivor'ı burada pencereden atlamak ya da atlamamak arasında bir ikileme sokuyorsunuz. Ve burada da küçük bir ışık oyunu yaparak Survivor'a sanki geri dönmüşüm izlenimi vererek burada geri geri geldim. Onun pencereden atlamamasını sağladım ve buralarda hasarımı rahatlıkla vurabildim. Yani Survivor'a risk yarattım. Herhangi bir risk pozisyonu oluşturdum. Dışarıdan dönmeye devam ettiğim takdirde pencereden hiçbir şekilde risk almadan sürekli bu turu atarak atlamaya devam edebiliyorken burada attığımız içeriden dönerek geldiğimiz senaryoda ise Survivor ya atlayacak, burada hasarı vuracağım ya da ben gerçekten fake atacağım ve onun atlamasını sağlayıp bu tarafta hasarı vuracağım. Bu şekilde riskli pozisyonları Survivor'a sokabiliyorsunuz. O yüzden T-Walls'ta içeriden dönün, dışarıdan dolaşmayın. Şimdi geldik kulübe oynanışına. Kulübe genelde Survivor'ların çok fazla sevdiği, çünkü hem palet hem de pencereyi bulunduran güzel bir spot. Survivor genelde burada oynamayı çok sever. Katiller olarak da biz de burada birazcık dikkatli oynamalıyız. Survivor'ımızı kovalamaya başlıyoruz. Survivor'ımız dışarıdan dolaşıyor ve kendisini pencereye atmaya yaklaşıyor. Size ilk önce yanlış olanı göstereceğim. Sizin yaptığınız genelde olarak yanlışlardan bahsedeceğim. Burada pencereden hiçbir risk almadan atladı. Biz burada vault atıp peşinden koşmaya devam ettiğimiz takdirde hiçbir şekilde Survivor risk almıyor ve rahat bir şekilde burada bizi oyalamaya devam ediyor. Pencereden atlama hakkı, yani toplamda üç defa atlayana kadar burada oyalamaya devam ediyor. Burada oyaladıktan sonra da ya buradaki paleti verecek artık ya da kendisine bambaşka bir spot olacak ve buradan çıkmayı başaracak. Bizi fazlasıyla zaten oyalamış olacak. Bunu engellememiz lazım. Peki nasıl yapacağız? Burada oynarken uyguladığım küçük bir taktiğim var. Size onu göstermek istiyorum. Survivor kovalamaya başlıyorum.
Survivor yine aynı şekilde dışarıdan dolaşıyor, içeriye kadar giriyor. Ben burada Survivor sanki içeri koştuğumu anlasın diye içeri kadar kafamı sokup daha sonrasında burada geri geliyorum. Eğer burada palet varsa paleti garanti almış oluyorum. Eğer yoksa da zaten Survivor'a buralarda artık hasarımı vermiş oluyorum. Bu şekilde tur atmadan Survivor'a palet kulübede hasar vermiş oluyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Bir diğer gelelim tilt olaya. Survivor'ın ellerindeki fenerler arkadaşlar. Bu fenerlerden kurtulmak için illa bu şekilde arkanız dönük Survivor'ın üzerinize yürümenize gerek yok. Bunu yapabileceğiniz çok güzel bir taktik var. O da şu: kafanızı aşağı eğmek. Kafanızı aşağı eğdiğiniz sürece istediğiniz kadar Survivor'a yakın olun. O elindeki fenerle sizi kör etmesi mümkün değil. Kafanızı kaldırdığınızda tekrardan kör edebilmeye başlıyor tabii ki. Yapmanız gereken burada kafanızı eğmek. Kaldırmak da buna bir çözüm ama kaldırdığınız zaman tam olarak nereye gittiğinizi birazcık anlayamıyorsunuz. Yani yere bakarak gitmeniz sizin için daha iyi olur çünkü Survivor'ları daha rahat görürsünüz, önünüze takılacağınız engelleri daha rahat görürsünüz. Bu şekilde kafanızı eğerek Survivor'ların ellerindeki fenerleri counterlamış olursunuz. Şimdi gelelim kesin garanti kör olduğumuz pozisyonlara. Örneğin palet kırarken Survivor bizi kör ederse ne yapacağız? Özellikle bu taktik yaralıyken Survivor daha çok işe yaradığı için yaraladım sizin için. Bunu yine full canlı Survivor üzerinde de iyi ses kasarak kullanabilirsiniz. Kör olduktan sonra yapacağınız tek şey artık geriye kalan duyu avantajlarınızdan kulaklarınız, yani Survivor'ın ağlama sesini takip etmeniz lazım arkadaşlar. Paleti kırmaya başlıyorum. Survivor beni bu pozisyonda garanti kör edebildiği için nereye gittiğini ancak sesleri dinleyerek ulaşabiliyorum ve paleti kırdıktan sonra dahi yine kafamı eğerek yürümeye devam ediyorum. Çünkü beni kör ettikten sonra feneri bir saniye bile daha yüzüme tutmaya devam etse beni kör etmeye tekrardan sıfırlamış oluyor ve beni kör etmeye devam edebiliyor. Paleti kırıyorum. Bir önceki taktiğim olan kafamı eğme taktiğini kullanarak Survivor'ın sesini dinleyerek Survivor'ı takip ediyorum ve hasarımı rahatlıkla vurabiliyorum. Garanti kör olacağınız pozisyonlarda palet kırma ya da pencereden geçme gibi pozisyonlarda bu taktiği kullanabilirsiniz. Geldik bir diğer çok fazla Survivor'ların kullandığı avantajı counterlamaya. O da kum torbası arkadaşlar. Survivor'lar genel olarak kum torbası kullanıyorlar ve sizin bir sonraki hasarınızı çok rahat counterlamayı başarabiliyorlar. Bu durumda tek yapmanız gereken şey beklemek. Survivor'ın Dead Hard'ı yani kum torbasını kullanmasına izin vermeniz lazım. Olası bir boş bir alanda şu anda size göstermek istiyorum. Survivor'ı kovalıyorum. Kum torbasını atana kadar ne kadar yaklaşırsam yaklaşayım o Survivor'a vurmayacağım. Zaten arkasına bakarak benim ona vurmamı bekliyor. Gördüğünüz gibi Dead Hard'ı attı ve artık sonunda ona vurmayı başardım. Bu durumlarda Survivor'lar çok fazla sizin vurmanızı bekler ama siz vurana kadar da o da kum torbasını atmamaya özen gösterirler. Biz onlardan daha sabırlı olmamız lazım. Onlar kum torbasını atacak ve sonrasında garanti hasarımızı vereceğiz. Survivor'ların bu Dead Hard'da kullandıkları en çok pozisyonlardan bir tanesi de pencereler. Pencerelere vardıkları zaman pencereden atlamak yerine genelde kum torbalarını kullanırlar ve biz onlara hasar veririz. Hasar verdikten sonra da karşıya atlayıp güvenle kendilerini buradan uzaklaştırırlar. Burada yine yapmamız gereken şey aynı sabırlı olmak. Survivor pencereye kadar gidecek. Kum torbasını atmasına izin vereceğiz ve animasyona girdiği anda artık ona vurmamıza olanak sağlamış olacağız. Hemen gösteriyorum. Survivor kovalamaya başlıyoruz. Burada aslında vurabilecek bir pozisyondayken onun atlamasına, Dead Hard'ı atmasına izin verdim ve sonrasında atlamasını bekleyerek onu rahat bir şekilde grabledim. Fast forward atsa da istersem hasarı vurup karşı tarafta onu yine öldürebilirdim. Yapmamız gereken şey yine dediğim gibi çok basit, sabırla bekleyeceksiniz arkadaşlar. Dead Hard'ı kullandıktan sonra Survivor'a vurmaya özen gösterin. Şimdi geldik son etabımıza. Son etapta da karşımızda iki tane birbiriyle aynı Ace var ve içlerinden bir tanesi takıntılı. Hangisinin takıntılı olduğunu bu tarz aynı kombinlerde ayırt edebileceğinizi göstermek istiyorum. O da şu şekilde arkadaşlar. İlk önce pelerinden çıkmamız lazım. Takıntılı olan Survivor'ı kovalamaya başladığımda takıntılı olan Survivor'ın etrafındaki tırnaklar kıpırdamaya başlıyor arkadaşlar. Şöyle takıntılı olan Survivor'ı kovalıyorum. Gördüğünüz gibi etrafındaki o beyaz çizgiler hem birazcık parladı hem de hareket etmeye başladı. Bu benim takıntılı olan Survivor'ı kovaladığım anlamına geliyor. Şimdi aradaki farkı anlamanız için yine aynı şekilde takıntılı olmayan Survivor'ı kovalıyorum. Peşinden koşmaya başladım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde takıntının etrafındaki tırnaklar hareket etmediği için benim kovaladığım Ace'in takıntılı olmayan Ace olduğunu bu şekilde anlayabiliyorum. Ayrıca tırnaklara dikkat etmek dışında takıntılı Survivor'ı anlayabileceğiniz bir yol daha var. O da şu: takıntılı Survivor'ı kovalamaya başladığınız anda küçük bir bildirim sesi geliyor. Onu dinlemeniz için sessiz olacağım ve dinleyin. Duyduğunuz gibi o başta size verilen böyle bir küçük ses efekti sizin takıntılı Survivor'ı kovaladığınız anlamına geliyor. Tekrardan göstereceğim. Yine aynı şekilde takıntılı Survivor'ın üzerine gidiyorum. Başta verdiği o ses efektini umarım anlayabilmişsinizdir. O ses efekti de sizin takıntılı Survivor'ı kovaladığınız anlamına geliyor. Yine takıntılı olmayan Survivor üzerinde de bunu göstereceğim. Şimdi ise takıntılı olmayan Survivor'ı kovalıyorum. O ses efektini duyamadığınızı fark edeceksiniz. Gördüğünüz gibi başlangıçta herhangi bir ses efekti yok. Direkt olarak chase müziği başlıyor. Bu da sizin takıntılı olmayan Survivor'ı kovaladığınız anlamına geliyor. Peki takıntılı Survivor'ı ayırt etmemiz bizim oyun içerisinde ne işimize yarıyor? Herhangi buna bağlı bir perk almadıysanız bütün Survivor'lar birbirleriyle eşit. Takıntılının diğerlerinden herhangi bir farkı yok. Fakat sağ aşağıda gördüğünüz gibi yemeğinle oyna ya da en güzeli en sona gibi perklere sahipseniz takıntılı Survivor'ı oyun içerisinde ayırt etmek zorundasınız. Örneğin en güzeli en sona için konuşalım. Takıntılı olmayan Survivor'lara vurdukça stack kazanabildiğiniz, takıntılı Survivor'a vurduğunuz takdirde token kaybettiğiniz bir perk. O nedenle kovaladığınız Survivor'a dikkat edeceksiniz. Eğer takıntılı değilse ona rahatlıkla vurup token kasmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane vurdum, bir token aldım. Bir tane daha vurduğum zaman iki tokene ulaştım. En güzeli en sona perkimi altı stack'e kadar obsess olmayan Survivor'a vura vura çıkarttım. Şimdi obsess olan Survivor'a vurduğumda tokenlerimi kaybettiğimi göreceksiniz.
Sesi aldık. Sağdaki soldaki tırnaklar hareket etmeye başladı ve Obsess olan Survivor'a vuruyorum. altı tokenim gördüğünüz gibi dörde düştü. Bir tane daha vurduğumda ise iki token daha azalarak iki siteye kadar düştüm. Yani benim oyun içerisinde Obsess olan Survivor'ı ayırt edip ona vurmamam lazım. En güzeli en sona perklerimin tokenlerini saklayabilmek için. Bir diğer örnek de yemeğinle oynayıp perki için göstereceğim. Obsess olan Survivor'ı kovalayıp onu bıraktığımız takdirde bize bir token veriyor. Bunun için de yine aynı şekilde Obsess olan Survivor'ı kovalayıp bırakmanız lazım. İlk önce Obsess olmayan Survivor'ı kovalayacağım. Peşinden koşuyorum. Obsess değil. Onunla aramdaki chase'i görünmezliğe girerek bitiriyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde token kazanmadım. Çünkü Obsess üzerinde çalışan perk olduğu için Obsess olmayan Ace'in üzerinde çalışmadı. Şimdi aynı senaryoyu bir de Obsess olan Ace üzerinde gösterelim. Kovalamacaya başlıyoruz ve görünmezliğe girerek kovalamacayı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi yemeğinle oyna perkin büyük kazandı. Her yükün bana yüzde beşlik hareket hızı veriyor. Hemen hızlı bir şekilde bunun da yüklerini üçe çıkartalım aradaki farkı görebilmeniz için. Obsess olan Survivor'ı kovalıyorum. İkinci yükümü de bırakarak aldım. Cooldown'u bekleyeceğiz. Ve son olarak da üçüncü yükümü alıyorum. Yine Obsess olan Survivor'ı kovalayacağım ve bıraktırdığım takdirde üçüncü yükümü de aldım. Artık map üzerinde yüzde on beşlik bir hareket hızıyla kovalamacılarıma devam edebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde Obsess olan Survivor'da yine bu perki kullanıyorsak ayırt edip ona göre chase'i bırakmamız lazım. Bir videonun da burada sonuna geldik. Umarım her şeyi sizlere açık açık anlatmayı başarabilmişimdir. Elimden geldiğince maddeleştirip sizlerin kafasındaki soru işaretlerinin hepsini kaldırmaya çalıştım. İlerlediğimiz haftalarda bunun ileri seviye rehber halde gelecek. Hatta sizlerden çok da fazla talep olursa Survivor versiyonuna çekmek istiyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyor, beni bu tarz konularda desteklemek istiyorsanız aşağıdan katıl üyeliklerini kullanarak beni maddi olarak da destekleyebilirsiniz. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenip kanala abone olarak beni yine desteklemiş olursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Check this.